Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sayın Vekilim. İyiyim, sağ olun. Nasılsınız? Kimse olmaya çalışıyoruz, kimsesi olmayanlar.
Önemli bir şey abi, Allah razı olsun. Bizler her zaman zaten Kimse Yok Mu Derneği dendiği zaman özellikle Afrika'da son zamanlarda ve dünyanın dört bir tarafında yapmış olduğu çalışmaları sadece ülke içinde değil, ülke dışında da takdirle izliyoruz. Sadece bu çalışmaları Ramazan ayında değil, yılın 365 günü ve kalıcı olarak sizin de söylediği gibi palyatif tedbirlerle değil, kalıcı olarak özellikle bu Afrika'daki kuyu projesi cidden çok kuyu açma, susuzluğa yönelik Somali'de yaptığı çalışmalar veya dünyanın dört bir tarafında yaptığı kalıcı çalışmalar, takdire şayan çalışmalar. İnsanlar bulundukları görev icabıyla veya yaptıkları işler icabıyla mutlaka kalıcı ve milletin faydasına olan işleri yapmakla ve bunları takip etmekle mükellefler. Bizler siyaseten, sizler sivil toplum örgütü olarak bu milletin lehine, bu milletin menfaatine, dünya insanlığının barışına ve huzuruna katkı sağlayacak her türlü çalışmalar ve yardım faaliyetleri takdire şayan faaliyetler. Bizler her zaman bu millet için çalışan, bu milletin menfaatini korumak için, bu milleti, bu devleti yüceltmek için çalışan insanlara yardım etme noktasında bizde sınırsız bir krediniz var. Yeter ki tek gayemiz bu milletin menfaati, bu milletin daha iyi bir Türkiye'de, daha iyi bir Sivas'ta çalışması noktasındaki ortak paydamız noktasında gayret gösterelim.
Kimse Yok Mu Derneği'ne, aktivitelerine daha yeni başladığımız bu günlerde sizleri aramızda görmekten fevkalade memnun olduk. Bize moral verdi. İnşallah bundan sonraki dönemlerde de katkılarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Kimse Yok Mu Derneği Türkiye'de Kızılay'la beraber Birleşmiş Milletler'de akredite olmuş iki dernekten biri. Ve aynı zamanda da kamu yararına faaliyet gösteren derneklerdendir. Kimse Yok Mu Derneği'ne yapılan bağışlar vergi muafiyetine esas olarak kabul ediliyor. Ayrıca Kimse Yok Mu'nun diğer bir misyonu da diğer yardım kuruluşları derneklerinden ziyade, sivilce tedavisinden ziyade bir ailenin mağduriyetini tespit ettikten sonra A'dan Z'ye o aileyi rehabilite etmek ve bir daha muhtaç halden kurtarmak. Hasta varsa hastaları imkanlarımız ölçüsünde kendi bünyemizde çözmeye çalışmak, imkanları yoksa büyük şehirlere genel merkezimizin delaletiyle o mağduriyetten gidene kadar takipçisi olmaktayız.